Bir de şirketin
Orada seni bekliyor. Çok bekletmeyeyim. Sadece şunu soracağım. Son haftalarda kaleci performansları çok fazla gündeme geliyor. Senin performansın da artarak devam ediyor. Geçen hafta bir öz eleştiri yaptım. Bunu çok fazla
Süper havalı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Evet, kendimi tanıtamadım. Benim adım 1-2-3. Bir buradayım, bir buradayım. Bir buradayım. İkincisi, üçüncüsü ise videodayım. Bugün size bunu tanıtacağım. Burada süper havalı bir şey görüyorsunuz. Burada ne yazdığı belli olmuyor ama süper havalı. Burada da çok havalı bir şey görüyorsunuz. Bunun ne olduğunu hemen açıklayayım. Karina bulutsusundaki toz ve gaz dağları. Bu Karina bulutsusundaki toz ve gaz dağları. Burada kızılötesi ışıkla Satürn. Burada ikiz fıskiyeli veya çift kutuplu 4M2-9 bulutsusu demiş. Bu da çok etkileyici. Buradan bunu görüyorsunuz. Bunu görüyorsunuz. Böyle şöyle göstereyim bir de. Epey çok şey var. Şurada güneş gibi bir şey var. Neymiş hemen bu açıklayayım.
Çok güzel.
NGC 4261 Gökadası'nın merkeziymiş.
Şöyle 4 tane çaşkır yaptım. Çok da güzel oldu. Ay özür dilerim arkadaşlar.
Evet, Göktuğ da etkinlik yapıyor.
Dinlemeyin beni.
Dinleyebilirsiniz. Şuna bakar mısınız? Güzelliğine. Çok detaylı bir şey. Peki şunu ne demeli?
İbo seviyeni gördün mü?
Arkadaşlar en çok ne demeli? En çok hangisini sevdiniz? Ben en çok bunu sevdim. Çok selfie gibi çekilmiş. Burada bu var. Kara delik gibi bir şey. Burada bu var. Dünyaya benzer. Bu neymiş? Kabarcık bulutsusu. Burada bu var. Bunu açıklamıştım. İkiz fıskiye. İkiz fıskiyeliymiş bunlar. İkiz fıskiyeli. Burada kızıl ötesi ışıklı Satürn. Burada NGC 4261 Gökadası'nın merkezi. Arkadaşlar merak ediyorsanız Gökadası diye bir şey var mı? Varsa da nasıl bir yerde yorumlara yazın. Burada bu var. Arkadaşlar en çok hangisini beğendiniz? Ben en çok bunu beğendim. Şu manzaraya bakar mısın? Burada da bu var. Bu da çok güzel. Şöyle göstereyim sırayla. Kalkayım. Görüyorsunuz.
Yani orada Eduard Mendy ile birinci kalecilik için yarışıyor. Kepa'dan hiçbir şekilde verim alamadılar. Kepa
Hop. Evet, benim en çok sevdiğim